Rashi, sana verdiğim işlerin hepsini tek başına mı yaptın acaba? Yoksa arkadaşınla gevezelik ederken ev işlerini bitirmeyi unuttun mu?
Artık seninle konuşmayacağım. Biri sana sebebini sorarsa senin cevap vermen gerekecek.
दिल में तूफान लिए कैसी खामोशी है।
Tören tepsisinin hazırlanması gerekiyor ve...
Evet anneciğim, Gopi ile ben hazırlarız. Birlikte hazırlarız değil mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.